Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ela Elif Kabacı. Burada bir misafirin evindeyiz. Şimdi gidiyoruz. Maalesef şimdi geç gelmek, geç çekmek zorunda kaldım. Çünkü ilk aklıma geldi. Geç aklıma geldi. Ee, o yüzden şimdi maalesef ki ilk defa büyük halimi çekiyorum uzun videolarımda. Kısa short videolarımdan e, ondan çekmiyorum. Ama şimdi e, küçüklük videolarımı görmüşsünüzdür. Uzun uzun küçüklük videolarımı. Ama onlar bundan değil. Şimdi ilk defa büyük halimi çekeceğim. Eve gidiyoruz şimdi. Burada annoş var. Anne. Burada haloş. Küçük kardeşim yüzünü gösteremem ama kayıtlarda değil. Burada Saadet ablam. Arabaya gidiyoruz. Farkında mısınız? Köydeyiz bu arada arkadaşlar. Köydeyiz. Ve köydeyiz. Burada böyle köyümüz var. İlk başta ben arabaya bineceğim tabii ki de her zamanki gibi.
Araba nasıl ısınmış hadi.
Bilmiyorum. Aa, büyük annem binmiş. Tamam. İkinci de ben bindim hadi. Bu arada takipçilerim size